Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde evcil bir hayvan olarak kedi beslemek üzerine konuşacağız. Bu gördüğünüz e, dostumuzun adı Rüzgar. Rüzgar dokuz aylık bir tekir kedi. Erkek, kısır değil. Aşıları tam. Sahiplendiğimde yaklaşık bir aylıktı. Üç tane yavru erkek kedili bir evden seçilerek ailemize katılmış bulunmakta. Evet. Dışarıda sevmek, beslemek, mama vermek ya da geçici olarak bir sokak hayvanını eve almak gibi kesinlikle değil. Yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır evde kediler besleyen bir insanım ve çok zor olduğunu <laughs> Rüzgar hapşurdu. Çok yaşa bebişim. Çok zor olduğunu, dışarıdan göründüğü gibi olmadığını söyleyebilirim. Yani o aslında bir hayvan olarak değil, evin bir ferdi, ailesi olarak size katılıyor. Yani küçük bir çocuk büyütmek kadar olmasa da yavru bakımını birebir özen, itinayla gerçekleştirmeniz gereken bir eylem. Kedi beslemek. Arkadaşlar ilk olarak e, Rüzgar'ın gelme aşamasından bahsetmek istiyorum. E, kendisini Ankara'da bir e, yedi kedili bir evden temin ettim. Yaklaşık olarak üç tane yavru kedi vardı. iki tane daha erkek kardeşi vardı. E, Rüzgar bu evden aramıza katıldı. Ailemize bir birey olarak geldi. Nasıl bir kediydi? Bir aylıktı, çok küçüktü. Hani ben ne yapacağımı, nasıl e, bakacağımı biraz açıkçası endişelendim. Çok fazla kedi beslemiş biri olarak. Çünkü hiç yanımda kediyle uyumamıştım. Yani kedi kucağımda uyumuştu en fazla. O da dışarıdaki kedilerden biriydi. Daha sonra e, Rüzgar çok küçük olduğu için bir aylıkta bayağı ufaktı. Ben salonda yatardım. Rüzgar benim odamda uyurdu. Çünkü onu ezmekten çok korkardım. Genelde böyle benim e, yalayarak, hani boynumu yalardı ve oraya doğru yatardı. Kafasını birleştirirdi. Biz genelde öyle uyurduk. Rüzgar'ın biraz büyüdüğü ve kilo aldığı dönemlerde de. Bu dönemlerde de açıkçası Ee, Rüzgar iyi bir gelişme göstermişti. Uyku düzenini oturtmuştu. Genelde çok uyuyordu yavru olduğu için. Tabii alışmakta çok zorlandı falan ama çok küçük olduğu için başlarda fazla da bir miyavlamadı. Tabii sonra bizim için tırnak problemi oluştu arkadaşlar. Tırnaklarını e, çok fazla batırıyordu ve elimin her yeri kan içinde kalıyordu. Tırnak kesimini nasıl yaparız? Önce ondan bahsedeceğim. Şimdi kedilerin böyle patilerini öne doğru çekiyoruz. Öne doğru şöyle bir tane uslu durursa kızım göstereceğim. Ama şu an durmuyor. Kızım dedim, oğluşum. Rüzgar erkek bir kedi. Ee, patilerini böyle bastırıp hafifçe öne alarak tırnakları çıkarıyoruz. Tırnakların yarısı, yani e, renkli kısımla renksiz kısım arasında bir geçiş formu var. Biz renkli olan, yani pembe olan kısma dokunmuyoruz. Kendi tırnağımız gibi böyle sarımtırak olan renginde yarısı kadarını kesiyoruz. Daha fazla kesersek hayvan acı duyar ve bu yüzden de e, bağırarak ses çıkarıp tırnaklarını çekebilir. Tekrar uzatmak istemeyebilir. Ee, bir sonraki kesimlerde güçlük çıkarabilir. Renksiz, yani beyaz kısmın yarısını keseceğiz. Renkli pembe kısma doğru gelmeyeceğiz. Tırnak kesimimiz bu şekilde. Sonra kedilerin aşı süreci var. Aşılarımız iki aylıkken başlanıyor. Biz biraz açıkçası geç kaldık. Yani çünkü Rüzgar hep evdeydi ve dışarı çıkmıyordu. Sonra işte bir enfeksiyon geçirdi. Maalesef diğer kedilerle e, çok yüz göz oldu. Hani bir gün dışarıda kaldı, hatta evden kaçmıştı Rüzgar. O yüzden camlarda file ve sineklik olması oldukça önemli. Dalgın e, aile fertleriniz varsa onları uyarmanız ya da açık camlı kapıları kapatmanızda fayda var. Yoksa kediler hemen kaçıyor ve tekrar geri gelmeyebiliyor. Rüzgar geri geldiğinde hasta olarak geldi. O dönem e, yaklaşık kaç aylıktı? beş aylık falandı. Maalesef e, bundan ötürü kendisi ciddi bir enfeksiyon geçirdi. Ve e, yaklaşık dört gün antibiyotik tedavisi, kan damar yolundan giriş yapılarak Rüzgar'a antibiyotik verildi.
Bu, bu sayede de kendisi iyileşti. Ama gerçekten sağ çıkabileceğini fazla düşünmüyordum ben. Düşünmüyorduk ailecek. Çünkü e, sanırım küflü ya da kirli bir şeyi yemişti ya da e, diğer kedilerden ciddi bir enfeksiyon kapmıştı. Bu gibi durumlardan ötürü de bayağı bir hasta yaptı. Yattı. Yani Rüzgar hiç uyanmıyordu. Eskisi gibi hareketli değildi. Birazcık böyle Rüzgar'ın dişleme huyu da var. Yani hareketli değildi, konuşmuyordu, hep uyuyordu, kaldırıyordum bir daha yatıyordu. Bir zaman aralığından sonra hiç uyanmamaya başladı. Sürekli uyuyordu ve bu durumda tabii ki beni çok üzmüştü. Sürekli veterinere gitmiştim. Bir sürü test yapıldı arkadaşlar. Bu testler de öyle çok ucuz değiller. İşte kan değerlerine bakıldı. Ee, F I P dediğimiz bir hastalık var biliyorsunuz. Kedilerde koronavirüsün e, açıkçası yerleşmiş bir formu ve kedilerde çok yıkıcı tahribatlara yol açıyor. Mesela yetmiş seksen bin liralık ilaçlarla yürütülen, sürekli doz doz ilaç enjekte edilen ya da verilen bir tedavi sürecini gerektiriyor. Tabii bu da çok ciddi bir maddi külfet. Özellikle benim gibi öğrenci olan insanlar için çok zor durumlar. Tabii bu test sonuçları çok şükür negatif çıktı. İşte kan değerlerine falan da bakıldı ve ciddi bir enfeksiyon oldu ama kaynağının belirlenemediği, sadece F I P olmadığı anlaşıldı. Rüzgar bir gece e, bu acilde kaldı. Yani acil ünitesinde. Onu orada bıraktık. Tabii o zaman da insanda bir korku oluyor. Acaba e, kedim diğer kedilerden F I P kapar mı? Çünkü F I P'li çok fazla hasta vardı. Kedi hasta vardı. Hatta bir tanesi yanımızdayken kaçmıştı. Ee, veteriner kliniğinin kapısının açık olması durumunda. O hasta kedi kaçtı ve ona tam taburcu olacakken bir de araba çarptı. Tekrar kliniğe getirildi. Maalesef böyle durumlar olabiliyor tabii ki. Yani e, hijyen, sonra korunma, bilinç, bunlar çok önemli. Hekimlerin de çok dikkat etmesi gereken bir konu. Ve e, açıkçası ben o geceyi de çok zor ettim. Dört gün bir saat, birer ikişer saat ilaç enjekte edildi. Yani damar yoluyla il-, antibiyotik verildi ve çok şükür Rüzgar Bey iyileşti. Aramıza <laughs> döndü. Bu sefer aşılarını da yaptırdım. Aşı süreci nasıl oluyor? İlk olarak yani iç dış parazit yaptırabilirsiniz. altı ayda bir yapılması gerekir. Bir damla şeklindedir ve hayvanın ensesine, ense bölgesiyle, enseyle boyun arası bölgeye damlatılır.
Ee, bir gün içinde de sevilmemesi gerekiyor. Yani çünkü o parazitin, parazit, e, damlasının boşa gitmemesi isteniyor. Eğer dokunursak bu yaptırdığımız iç dış parazit hayvanı, e, üzerinde etkili olamayabiliyor. Bu iç dış parazitten sonra kedi parazitlerinden kurtulduğu için çok rahatlıyor. Ev ortamına daha uygun bir hale geliyor kedimiz. Daha sonrasında ise, e, karma aşıları oluyor. Karma aşılarda iki doz şeklinde yirmi bir gün arayla, e, yapılıyor. Mesela biz iki Ağustos ve yirmi üç Ağustos tarihlerinde peş peşe yaptırdık iki dozumuzu da. Sonra bir de kuduz aşısı oluyor. Kuduz aşısında genelde karma, e, aşısından yaklaşık yedi gün sonra, bir hafta sonra yaptırıyoruz. Ancak, e, bunlar yıllık aşılar. İç dış parazit de dediğim gibi altı ayda bir yapılması gereken damlamız. Eğer yaptırmazsak, e, ne olur? Yaptırmazsak da işte kedinin kaçması vesaire durumlarda direkt çok ağır bir enfeksiyon geçirmesine ya da bir hastalık, F I P de dahil, e, geçirmesine, kuduz mesela, bu gibi hastalıkların ayrıca ya size bulaşmasına ya da kendisine zarar vermesine yol açan durumlar gerçekleşiyor. Yıllık aşılarımızı da bu şekilde yaptırmamız gerekiyor. Her yılda bir yeniletmemiz gerekiyor ve, e, aşı takvimi dediğimiz şey oluşturuluyor hayvana çip takıldıktan sonra. E, takvimde verilen tarihe göre yeni aşılar, e, oluşturuluyor. İşte hangileri yapıldıysa orada çıkıyor falan. Bu şekilde, e, hayvanın sağlıklı bir şekilde yaşamasına, ev ortamına uyum sağlamasına dikkat ediliyor. Bir diğer husus da, e, mama konusu. Proplan ismini verdiğimiz bir mama var. Hani kaliteli bir mama markası. Tabii bunun birkaç alt seviyesi de mümkün. Ee, daha düşük kalitede mamaları çok veterinerlerimiz önermiyormuş. Bunun sebebi de işte tüy dökümüne çok fazla yol açması ya da hayvanın ömrünün kısalmasına, ne bileyim karaciğerde yağlanma gibi olaylara yol açtığı söyleniyor. Şimdi, e, kedilere normal yediğimiz besinleri veriyoruz ya, aslında bu onlara çok yarayan bir durum değil. Mesela tatlı, tuzlu yiyeceklerin zaten zarar verdiğini biliyoruzdur çat pat. Ama bir de bunun dışında, e, Dediğim gibi kedinin yaşam kalitesini, işte tüylerindeki dökülme sıklığının değişip değişmemesi, vücudundaki mineral, madde ve vitaminlerin oranının belirli bir şekilde e, yükselip anormal bir şekilde azalabilmesi gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu yüzden de mama değişikliğine de sık sık gitmemek lazım. Yani aynı mamada e, devam etmekte fayda var. Çünkü devam etmezsek hayvanda tüy dökümü dediğimiz olay iyice şiddetlenebiliyor. Kış mevsiminden yaza ya da yazdan kışa geçtiğimizde, özellikle yazdan kışa geçiş aylarında kedilerimiz çok fazla tüy dökebilir. Bu süreçte de sabır göstermemiz gerekiyor. Şu an yediğim mama kuru mama oluyor. Bir kuru bir de yaş mama var. Yaş mama genelde ödül maması olarak nitelendiriyoruz. Hem fiyatı pahalı, kilo başı <clears throat> düşen para fazla geliyor. Kuru mama daha hesaplı ve kedinin biraz daha hani rüzgardan gözlemlediğim kadarıyla kontrolsüz e, beslenmesine yol açıyor yaş mamalar ve biraz da kilo aldıran, kedinin çok iştahlı olmasına sebep olan mama tipi. Zaten yaş mamaya alışınca bir daha kuru, yani hesaplı olan mama tipini sevmemeye başlıyor. O çok yavan. Böyle e, kıtır gibi, kraker gibi geliyor muhtemelen kediye. Sevmemeye başlıyor. O yüzden yaş mamada fazla tüketmemeye özen gösteriyoruz. Böyle işte evde şöyle bu rüzgarın tasması. E, tasma ne için? Kediye takılır mı derseniz hava alması için. İşte mesela tasmanın ucunu kapıya falan bağlıyoruz ya da elimizde tutuyoruz. Rüzgar da bu sayede dışarıya gitmiş oluyor. Biraz hava almış oluyor. Çünkü yani bağını kopar, bağsız bir şekilde çıktığında zaten kaçabiliyor. Gelmesi de akşam falan ancak e, oluyor. Ve bu süreçte de tabii bir şekilde e, diğer kedilerle vesaire etkileşimden herhangi bir sıkıntıya sebep olabiliyor. Kedimiz hasta dönebiliyor. Bu arada kediler taze su seviyor arkadaşlar. Hani hiçbir şekilde iki üç gün üst üste duran suyu Rüzgar'ın içtiğini ben görmedim açıkçası. O konuda da çok nazlılar. İstedikleri zaman sevdiriyorlar, istemedikleri zaman sevdirmiyorlar. Mesela Rüzgar'ın biraz da dişleme huyu var. Bu genetik mi bilmiyorum. Rüzgar'ın annesinin önceki bebeklerinden, büyüyenlerden, gene ikisi de erkek kedi, böyle saldırma, dişleme huyu olan bir abisi var Rüzgar'ın. Genetik mi artık bilmiyorum. Çok fazla dişleyen bir kedi. Ve bu dişleme huyunu da hiç sevmiyorum ben. Ah, gördüğünüz gibi.
Bu dişleme huyunu henüz bıraktıramadık kendisine. Bir de kediler bacaklarından, ayaklarından çok huylanıyorlar böyle. Rüzgar zaten az önceki o, e, çubuğu yakalayamadığı için bayağı sinirli. <laughs> Dokunmamayı tercih ediyorum. Evet. Evde bir odası var. Onun dışında, e, holde falan da geziyor. Bazen benim odama da geçiyor. Bu arada benim bacağımı kapmaya <laughs> çalıştı şu an. Cazgır kedi. Genelde odasında yatıyor ya da holde yatıyor. Biraz böyle saldırgan bir kedi olduğu için hani ve artık ciddi hasar vermeye başladığı için, e, biz, e, Rüzgar'la yataklarımızı ayırdık. Ama tabii ki dostluğumuz aynı ev içerisinde <laughs> devam ediyor. Bayağı bir yukarı zıpladı şu an. Evet. Yani birkaç ayda bir mutlaka veteriner kontrolü yaptırmamız şart. Onun dışında tüylerini günlük tarayabilirsiniz. Yine kedilere özel tarak mevcut. Yani biraz daha böyle <laughs> kopan tüyleri, dökülen tüyleri tarayarak bir kısmını da, e, alıyorsunuz üzerinden. Şöyle geçelim. İşte bu da kedinin yattığı yer. Makinenin üstünde bir yer yaptık. Bu da kumluğu arkadaşlar. Siz zaten, e, genelde her kedi çok zaruri olmadıkça tuvaletini, e, etrafa bırakmıyor. Bir kum, toprak görüyorsa orayı yapıp kapatıyor. Tabii kokmayan kum markaları temin ya da çeşitleri temin edilmeli ki, e, yoksa kokudan <laughs> durulmuyor arkadaşlar gerçekten. Böyle günlük ya da iki üç günden bir, e, şu yanındaki kürekle, e, tuvaletlerini buradan alıyorum, paketliyorum, çöpe atıyorum. Bunu her gün yapan da var. Dediğim gibi ben yorucu bir yaşantı sürdüğüm için, yoğunlukta olduğum için iki üç günden bir yapıyorum, rahatsız olup da tuvaletini başka yerlere bırakmaması için. Evet. Nihayet bizim Cazgır Beyefendi duruldu arkadaşlar. Yine bahsedecek çok konu var. Tabii ki de kedi bakımı bu kadarıyla kısıtlı değil. Çok geniş bir konu. Ama olabildiğince, e, Sizlere evde kedi beslemenin nasıl olduğunu anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi çok zor yanları var. Hani, e, çok küçük çocuklarla aynı evde kedi olur mu dersek olmaz bence. Çünkü çocuk kedi ya da kedi çocuğa zarar verebilir. Hani gözüne falan tırmık atabilir. Onun dışında e, hani tüy, alerji gibi problemler olabilir. Çok şükür bizim evde herhangi bir kişi de yoktu. E sonra camlarda file, sineklik olması lazım. Ee, yani kedinin işte ihtiyaçlarının sık sık takip edilmesi lazım. Mesela bu hayvanlar aç kalınca hemen sürekli böyle miyavlıyorlar. Bir de mesela bu cinsler, cins kedi dediğimiz bir olay var. Hani tekir kedi de bir cinstir ama e, yani nasıl diyeyim size, bir Scottish Fold ya da Russian Blue cinsi ile tekir aynı değil. Mesela tekir bizim e, sokaklarda da gördüğümüz klasik kedi tipi aslında. Yani sokakta kolay kolay bir Scottish Fold, British Shorthair, Longhair gibi kedileri göremiyoruz. Böyle onlar daha böyle kıvrık kulaklı, ne bileyim böyle çok sevimli ve daha böyle genelde koyu renkli olabiliyor. Ya da açık renkli olup yine dediğim gibi göz ve burun yapıları, işte davranışlarıyla tekir kedilere çok benzemeyen kediler oluyor. Bunlar çok sakin oluyorlar ve biraz da e, tekir kediler kadar hareketli olmuyorlar. Hassas oluyorlar. Onlar kadar güçlü bir bünyeleri yok. Çünkü hani mutant genlerle e, genelde e- eşey olarak o şekilde eşleşen kedi tipleri sonucu oluşan bir varyant ve ciddi anomalilere yol açan, çok e, kaliteli marka, çok defa veteriner kontrolü, aşısı vesaire. Yani streslendikleri herhangi bir durumda da yani böyle tüy dökebiliyorlar ya da alerji olabiliyorlar. Onlar biraz daha nazlı kedi tipleri ama Rüzgar klasik bir tekir kedi. Ama güzel bir tekir kedimiz. Hmm, bakalım ev yaşamına, onunla yaşama biz de o da alışmaya devam ediyor. Evet, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ya da yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Sevgiler, iyi geceler.